Limitte belirsizliklerimizden de bahsettikten sonra arkadaşlar limit kısmını tamamlamış olduk ve süreklilikten bahsedeceğiz. Bir fonksiyonun herhangi bir apsisli noktada sürekli olabilmesi için şöyle bir tanımımız var arkadaşlar. Diyoruz ki f fonksiyonu x eşittir a apsisli noktada bir limite sahip iken, şöyle yazayım. X eşittir a'da bir limiti var iken fonksiyonun a apsisli noktasındaki görüntüsü, a apsisli noktasındaki görüntüsü, a'daki görüntü f a değil midir arkadaşlar? Bu limit değerine eşit ise, eşit ise fonksiyon, fonksiyon x eşittir a'da sürekli olur diyoruz arkadaşlar. X eşittir a'da süreklidir diyoruz. Baktık yukarıya, çerçeve için aldık, tekrar düzenledik arkadaşlar yukarıya. Ee, şuranın önemini tekrar tekrar söyleyelim. Limiti var iken ön şart limitinin olması. Limiti yoksa süreklilikten bahsedemem. E, limitinin var olabilmesi için de a apsisli noktada sağ ve sol limitleri birbirlerine eşit olmalı. Sağ sol limitleri birbirlerine eşitken bu noktadaki görüntü de eğer limit değerine eşitse fonksiyon a apsisli noktada ne olacak arkadaşlar? Sürekli olacak diyebiliyoruz. Bir grafik üzerinde sürekli inceleyelim önce arkadaşlar. Ee, sonra genel haliyle fonksiyonları yazıp yine sürekliliklerini inceleyeceğiz birlikte. Eksi iki apsisli noktada f fonksiyonu sürekli midir değil midir ona bakacağım. Arkadaşlar eksi ikiye sağdan geldim. Sağ limitini bulmuş oldum. X'leri eksi ikiye yaklaştırdım. Y'ler bire geldiler. Soldan geldim. Sol limiti yine bire eşit. Yani eksi iki apsisli noktada limiti var. Ancak f eksi iki bu limit değeri olan bire eşit değil. Eksi ikideki görüntüsü neymiş fonksiyonun arkadaşlar? üçmüş. Dolayısıyla fonksiyon x eşittir eksi ikide sürekli olamayacaktır diyebiliyoruz arkadaşlar. üç apsisli noktayı inceliyoruz. üç apsisli noktaya sağdan geldik arkadaşlar. Sağ limiti neye eşit çıktı? altıya. Solundan geldik üçe, soldan yaklaştık, limiti dört. Sağ ve sol limitleri birbirine eşit değil. Görüntüsüne bakmama gerek bile yok. Limiti yoksa fonksiyonun o noktada sürekli olma ihtimali yok. yedi apsisli nokta için konuşuyorum arkadaşlar. yediye sağından yaklaştım. Y'ler eksi sonsuza gidiyorlar. yediye solundan yaklaştım. Y'ler yine eksi sonsuza gidiyorlar. yedide limiti var mı fonksiyonun? Var. Ve eksi sonsuz. Ancak f yedi nedir diye sorduğumda bana fonksiyon yedi apsisli noktada herhangi bir görüntü vermemiş. E şartım sağ sol limitleri birbirlerine eşit olacak. Bu ön şart şurası.
Bu sağlandıktan sonra arkadaşlar bir de yedideki görüntüsü de limitine eşit olacak. Olmadı. O zaman yedi absisli noktada da süreklilikten bahsedemiyoruz. ona bakalım. on absisli noktada sağdan limitim neye eşit arkadaşlar? üç. Soldan limitim neye eşittir diye bakıyorum. O da üç. F on neye eşit arkadaşlar? O da üçe eşit. O zaman fonksiyon on absisli noktada süreklidir diyebiliriz. Çünkü x ona giderken fx eşittir neye arkadaşlar? F ona ve bunların değerlerinin neye eşit olduğunu görüyorum? üçe. Grafik üzerinde bir de şöyle bir kısa yoldan bahsedebilirim arkadaşlar. Nedir kısa yolum? Fonksiyon grafiğine başladığı noktadan kalemi koyuyorum, kalemin ucunu. Elimi kaldırmadan üzerinden geçtiğim her noktada fonksiyon süreklidir. Bak boşluk var, elimi kaldırıyorum. Süreksiz olduğu bir noktayı buldum. Elimi kaldırmadan üzerinden geçtiğim her noktada süreklidir. Biraz yamuldu çizgiler, idare edin arkadaşlar. Elimi kaldırdım grafiği takip edebilmek için bir süreksiz olduğu nokta daha. Elimi kaldırmadan üzerinden geçtiğim her noktada sürekli. Grafiği takip edebilmek için elimi kaldırdım. Dolayısıyla yedi absisli noktada da fonksiyonun süreksiz olduğunu söyleyebiliriz. Sonra bir de şöyle bir şey söylüyoruz arkadaşlar. Bir fonksiyonun süreksiz olduğu yerler tanımsız olduğu yerlerdir diyebiliriz. Mesela arkadaşlar şöyle bir örnek verelim. Fx eşittir x artı bir bölü x kare eksi dört fonksiyonunun süreksiz olduğu x değerleri nelerdir diye sorduk. E şimdi elimizde rasyonel bir ifade var. Rasyonel ifadenin paydası sıfır olursa ifade tanımsız olur. E tanımsız olursa limitleri birbirlerine eşit olsa bile sağ sol limitleri, o noktada sağ sol limitleri birbirlerine eşit olsa bile görüntü alamıyorum ya arkadaşlar. O noktadaki görüntü limitlerine eşit olamayacağı için kesinlikle ama kesinlikle ne olacak? Süreksiz olacak diyebiliyoruz. E dolayısıyla bu f fonksiyonunun süreksiz olduğu x değerleri nelerdir diye sorarsak bunun paydasını sıfır yapan x değerleridir diyebiliriz. Şimdi örneklerini çoğaltacağız arkadaşlar bu tahtayı sildikten sonra.